Şiiriyle sevgili Osman Öztürk müdürümüzün şiiriyle veda edelim ve çarşamba günü de saat 1'de yine başka konuklarla sizi burada beklemenin sözünü verelim efendim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Gönül bahçeme. Bütün çiçekleri, sardunyaları gönül bahçeme senin için diktim sevdiğim. Olmadan sen susuz kalır, boynu bükük kalır çiçekler. Yüreğimin renginde açan baharla diktiğim bütün güller menekşeler. Beyazlar allaşır, allar kırmızılaşır. Yüreğimin kırmızısı menekşelere bulaşır. Güller adını sayıklar senin, kıpkırmızı açtığında sevgilim. Yanımda yoksan öksüz kalır çiçekler. Dağın bağrında açmış yaban gülleri solar. Gönlüm seni görmezse eğer, hayatım anlamsızlaşır, cehenneme döner sevdiğim. Toprağa avuç avuç ekmelisin ruhundan. Her gün, her akşam dökmelisin can suyundan. Yoksa gönül bahçemde kurur senin için diktiğim bütün çiçekler. Sardunyalar, güller, menekşeler sevdiğim. Hoşça kalın.